Pencereme ay düştü, yüreğime aşk. Yusufi sevdaların seyrine daldığım bir andı o an. Yüreğim güneşe yaklaşsa, sanki güneş alev alacaktı. Bilemiyordum, anlayamıyor, hissedemiyordum halimi. Ayın yansımasıyla kendime gelen ben miydim, yoksa, yoksa aşkından ikiye bölünen kamerin bana gelmesi miydi? Neydi? Neydi Züleyha'nın saraylarından geriye kalan? Neydi? Yusuf'u gördüm diyene bir akçe verdiren? Bu duygu neydi? Karanlık bir girdabın uçurumda geceyi sayıklamaktı içinde bulunduğum anın adı. Ey ezberleri bozduran sevgili! Sen miydin yüreğimdeki feryadı figanın adı? Yoksa sonu her zaman çıkmaza varan karanlık yolların, yolcularının pişmanlığının sessiz feryatları mıydı? Neydi uzaklarda bir yerlere olan özlemin adı? Neydi? Neydi? Ey gözlerinden yüreğime yol uzanan maşuk! Gözlerimin daldığı nokta neydi? Kimdi rüyalarda bir gülün yaprağında sunulan miski amber kokulu hediye? Kimdi? Kimdi?
حالا که دل اسیره، بذار برات بمیره، خدای آسمونم تو رو ازم نگیره.
İlahi tecellinin ufuklardan gönderdiği bir sevdaydın sen. Ey beni hüzün deryalarına salan sevgili! Sen, sen adını koyamadığımdın. Her defasında yarım kalan şiirlerimin sonuna ne eklesem seni tamamlardı ki diye düşündüğüm adsız sevgili. Her defasında yarım kalan cümlelerle hemhal olan adının yanına hangi harfi koysam seni tamamlardı. Katran gecelerde yüreğime dokunan duygunun adı sen miydin? Yoksa adının yanına eklemeyi bulamadığım o gizemli kelime miydi? Geceyi katran yapan güneşin gizlenmesi değildi, ey ezberleri bozduran sevgili.
Pencereme düşen ayın senden aldığı aşkını yüreğime nakşetmesiydi. Gece karanlık, gece katrandı. Çünkü aşk acıydı. Çünkü aşk acıydı. Aşk hasrettir. Aşk yanmaktır. Ateşlerde kavrulmaktır. Aşk yüreğe deyince kalemler garip sevdaları yazarmış. İşte, işte şimdi pencereme ay düştü, yüreğime aşk. Neydi? Neydi penceremin önünde karanlıklara dalan gözlerle uzaklara özlemin adı? Aşkın en yoğun yaşandığı bir zaman dilimi olan asr-ı saadet miydi? Yoksa aşkın en yüksek derecelerini en derunilerde yaşayan muhacir mi? Yoksa ensar mıydı? Yüreğime düşen hasretin adı neydi ey sevgili? Pencereden gözlerime temas edip gülümseyen dolunaydı. Ne de güzel gülümsüyordu. Lakin yüreğim ağlıyordu. Sessiz sessiz gel diyordu. Haykırıyordu uzaklarda bir yerlerde olan sevgiliye. Yüreğimin dehlizine düşense ne ay ne güneş ne de yedi kez yıkanan ateş değildi. O anlatılamayan duygunun adı başka alemlerden tecellisi yansıyan bambaşka bir sevdaydı. Ey yüreğimin kuyularındaki köleye en saf haliyle dokunan sevgili! Başka diyarlardan ümmi bir sevdayla sesleniyorum sana. Pencereme ay düştü, yüreğime aşk. Hani aşk başka olmaktı ya. Hani aşk başka sevmekti ya. İşte sana başka sevdaların diyarlarından sesleniyorum. Gel, gel de gör halden hale giren, aşk aşk diye Mevlana misali dönen bir çareyi ey yar.
خدا نکنه نباشی حتی واسه یه لحظه که بی تو زنده بودم شکنجه است، مرگ من.
Ey yari hüzün Züleyhalar sustu. Hal oldu aşktan, Leylalar, Mecnunlar sustu. Lal oldu aşktan, Aslılar, Keremler sustu. Har oldu aşktan işte, işte ben de sustum. Sen oldum aşktan ve yine gecenin karanlığına takıldı gözlerim. Karanlığın dehlizinde kaybolmak değildi aşk. Aşk olunca güzel olmalıydı her şey. Meşk olmalıydı aşkın olduğu yerde. Güller kokmalı, laleler açmalıydı. Fuzuli geldi gönül haneme. Mevlana geldi gönül bahçeme. Hallacı Mansur muydu gönül kıyılarımda gezinen? Ve sanki bir ses yankılanıyordu arzda, semavatta, gel diyordu, gel, gel. Aşk burada gel, gel. Beraber yanalım, gel hakka varalım. Yardan da serden de geçip ona, alemlerin sultanına varalım diyordu adeta. Aşk yüreğe deyince gözler güzel bakarmış, güzel görürmüş dediler. Ben de ne güzel dedim. Uzakları özlemek ne güzel. Ufuklara dalan gözlerle pencereme düşen ayda seni görmek. Ne güzel Allah'ım diye fısıldadı yüreğime bir ses. Ve ben ufuklara uçmak istedim. İlahi tecellinin yansımasıyla baktı gözlerim, güzel gördü her şeyi. Kainata baktı, seni gördü. Penceremin önündeki elma ağacına tüneyen baykuş nasıl güzeldi. Nasıl da güzel bakıyordu kocaman gözlerle. Yarasalar mı? Onlar aşkın şarkısını söylüyorlardı pencereme düşen ayın ışığında. Bir baktım, aşk oldum. Yar dedin, mest oldum. Gel dedin, seyret cemalimi. Yıldızlarda, ayda, gecenin karanlığında örtülü ayetleri seyret dedin, güzel bak, güzel görürsün. İşte o zaman ben her yerdeyim. İşte o zaman beni her yerde görür, duyar ve hissedersin dedin. Sana geliyorum ey sevgili. Ölümüm düğün gecem olsun ve sana gelişim aşkın adı olsun. Pencereme ay düştü, yüreğime aşk.
دلتنگم آه، بی تو بیقرارم، بی تو دیگه رفیقی ندارم، پر پر میشم روزی که جداشی، میمیرم شبی که نباشی. سخت آخه دوری تو برام، من بعد تو خودمو نمیخوام. لالایی هات نغمه شبونم، تا زنده ام عاشقت میمونم، تا زنده ام عاشقت میمونم، عاشقت.